iki bin on dört yılında Amerikalı komedyen Stephen Colbert'in yaptığı bir şaka ırkçılık suçlamalarına yol açınca Cancel Colbert etiketi birkaç saat içinde dünya gündemine girdi. Ardından bu format kalıcılaştı. Is Over Party. Is Over Party, herkesin infaz edilme sırasının er ya da geç kendisine geleceğini vurgulayan bir slogandı. Popüler kültür artık günümüzde yalnızca bir üretim aracı olarak değil, infaz aracı olarak da iş görüyor. Kültürel olarak bu fenomen milkshake duck terimiyle açıklanır. Bir kullanıcı komik bir ördek paylaşır, internet onu anında sever, birkaç saat sonra bir başkası ördek aslında ırkçıymış diye yazar ve o ördeği sevdiğinize pişman olursunuz. Milkshake Duck gönderisi internetteki tüm kahramanlık hikayelerinin kendi çöküşünü içinde taşıdığına dair ironik bir metafora dönüştü. Cancel Colbert ya da Is Over Party arasındaki görünmez bağ aynı soruyu gündeme getiriyor. Peki neden birbirimizi bu kadar kolay siliyoruz? Adalet arayışıyla mı hareket ediyoruz? Yoksa bu hızlı infazlar bize bir tür ahlaki tatmin mi sağlıyor?
Linç uygulayan kitlenin bir adalet iddiası var. Diyor ki senin işte kurum neyse orası, hukuk, devlet karşısında şiddet tekeline sahip devlet, organ neyse sen yapamıyorsun onu, ben adalet sağlayacağım. Benim yaptığım şey haliyle daha hızlı, daha pratik, daha çözüme yönelik ve bana göre hakkaniyetli.
Günah keçisi olarak benim taşıyamayacağım duygular varsa bunlar ne olabilir? Suçluluk, utanç, öfke, taşıyamayacağım kadar yoğun olarak toplumda varsa o zaman günah keçisi seçmek beni temiz tarafa çekmiş oluyor. Böylelikle ben kendimi işte adil, düzgün, iyi olarak konumlandırabiliyorum. Ama bu neyi sağlıyor? Baktığımızda bu aslında psikolojide projeksiyon dediğimiz bir kavramla açıklayabileceğimiz bir durum. Ya da işte özdeşimsel projeksiyon da diyebiliriz buna. Böylelikle ne yapıyorum? İçimdeki bütün aslında olumsuz şeyleri günah keçisi olarak seçtiğim kişiye ya da topluluğa atfetmiş oluyorum.
Birini toplumdan dışlamak aslında insanlık tarihinin en eski cezalandırma biçimlerinden biri. Antik Atina'da buna ostrakismos denirdi. Halk meclisi her yıl toplanır, ostrakon adı verilen kil parçalarına şehirden sürülmesi gereken kişinin adını yazardı. Aristoteles'in Atinalıların Devleti adlı eserinde aktardığına göre bu uygulama Solon'un yasalarının zayıfladığı bir dönemde Kleisthenes tarafından halkı yeniden güçlendirmek için getirilmişti. Fakat bu kişiler suçlu oldukları için değil, fazla güçlü oldukları için cezalandırılırdı. Yani demokrasi kendi içinden tiran çıkmasın diye potansiyel liderleri on yıl boyunca şehirden uzaklaştırıyordu.
Bu olay halkın elinde iktidarı dengeleme aracıydı. Ama bir yandan da demokrasinin kendi paranoyasını gösteriyordu. Toplum güç dengesini korumak isterken ilk günah keçisini de böyle yarattı.
Bir günah keçisi arayıp bulma ve onu kurban etme fikrinin formülasyonunun linç teori ve tartışmalarında temel bir argüman olduğundan bahsedebiliriz.
Toplumlar da bireylerden farklı olarak hareket etmiyor. Nasıl ki bireysel olarak kendimizi e, iyi tarafta konumlandırmak istiyorsak, e, toplumun da bu noktada bireyden doğru bir hareketi oluyor.
Yani siz bir kriz yaşıyorsunuz, bu bir hastalık olabilir, başka bir tehdit olabilir. Onunla baş edebilmek için linçe başvuruyorsunuz. Ben linç üzerinde okup tartışırken en temel noktalardan birinin çok da açıklayıcı bir yer olduğunu düşünüyorum. Linç bir kriz semptomu. Yani bir kriz varsa linç var. Linç beraberinde bir kurbanı ve sizin kendinizi işte tekrar bir bütün olarak kurmanıza imkan veren önemli bir kolektif şiddet biçimi.
Bugünün CancelCulture yani iptal kültürünün en eski biçimi buydu. Adalet ile paranoyanın birbirine karıştığı bir sürgün. Linç kültürü de bu açıdan benzer bir ikilik taşıyor. Bir yandan güç sahiplerini ama bilhassa ırkçı, cinsiyetçi, yozlaşmış figürleri hesap vermeye çağırıyor. Ama öte yandan da bu çağrılar kolaylıkla yeni bir toplumsal lince dönüşebiliyor. Cadı avları, halk infazları, meydanlarda yapılan teşhirler, toplum normdan sapanı cezalandırırken aynı zamanda kendi ahlakını pekiştiriyordu. Orta Çağ'da cadı avları yalnızca kötülüğü ortadan kaldırma çabası değildi. Toplumun kendi korkularını yönetme biçimiydi.
İşte bir hastalık olabilir bu, belki Orta Çağ'da vebadan e, sakınmak ya da ondan kurtulmak için ya da uğursuz, şans, kötü şans getirdiğine inanılan herhangi bir durumdan kurtulmak için bir hayvanın ya da bir insanın, kadın ya da erkeğin kurban edilmesi pratiği çok eski zamanlara kadar dayanıyor. Linç de aslında onun modern bir formu.
Michel Foucault hapishanenin doğuşunda bu infazları iktidarın bedensel gösterileri olarak yorumlar. İktidarın gücünü bedene kazıdığı dönemdir bu. Suçun cezası sadece suçluya değil, seyirciye de verilirdi. Egemen güç, kilise veya kral böylece görünür hale gelir, adalet duygusu seyredilerek öğrenilirdi. Cezanın amacı suçu ortadan kaldırmaktan çok itaati yeniden sağlamaktı. Ve belki de en ironik nokta şu, bu infazlarda kimse kendini zalim olarak görmüyordu. Herkes iyiliğin tarafında olduğuna inanıyordu. Tıpkı bugün dijital dünyada birini linçlerken hissettiğimiz gibi. Herkes kendi adaletini savunuyor. Kimse kendini zalim olarak görmüyor.
Linç bence bu düşman siyasetinin sonucu, nedeni değil. Seçimlere katılım oranları çok yüksek. Neden? Çünkü o duyguyla insanlar, e, bu siyasetin yarattığı atmosfer içinde o duyguyla insanlar sandığa gidiyorlar ve linç bunun doğal bir sonucu oluyor.
Kitleler her zaman gerekli iktidarlara. Ama ilişki tek taraflı değil. Kitlenin kendi bir rasyonelitesi de var. Klasik kitle kavramsallaştırmalarında işte Le Bon, Freud vesaire hep şey der bize. Yani kitle akılsızdır, duygularıyla hareket eder, hatta kadınsıdır. Herhangi bir kontrolü yoktur. Lideri koyarsınız, arkasına geçer, sürü gibi hareket eder ve her şeyi yapabilir, telkine açıktır vesaire. Bir tarafıyla ve kitlenin bu tarafı var. Bence bugün bile hala bu boyutu var. Ama kitlenin o duygularıyla hareket etme hali tamamen akıldan azade olduğu anlamına gelmiyor. Oranın bir rasyonelitesi var. Nerede duracağını çok iyi biliyor kitle. Kimi linç edeceğini gayet iyi biliyor.
yirminci yüzyıl Amerika'sında linç özellikle iç savaştan sonra kurumsal bir terör biçimine dönüştü. Kölelik resmen kaldırılmıştı ama beyaz toplumun çoğu siyahların özgür yurttaş olmasını kabul etmiyordu. Mahkemelerin verdiği eşitlik kararlarına karşı halk adaleti adı altında kendi cezasını uygulayan kalabalıklar ortaya çıktı. Bu olayların ünlü bir örneği bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Georgia'da gerçekleşti. Sam Hose olayı. Bir iş anlaşmazlığı sonucunda patronunu öldürdüğü iddia edilen siyah işçi Sam Hose, yakalanmadan önce gazetelerde vahşi canavar olarak hedef gösterildi. Yakalandığında binlerce kişinin önünde yakıldı, elleri ve ayakları kesilip kalabalığa dağıtıldı. Fotoğrafları ise hatıra kartpostalı olarak satıldı. İşte bu olay on dokuzuncu yüzyılın sonunda linçlerin bir seyir ve meta haline geldiği dönemin sembolü oldu. Tüm bu örnekler aynı döngüyü gösteriyor. Bir suç, bir söylenti, bir korku, kalabalığın öfkesi, kurbanın sembolleşmesi ve infazın haklı gösterilmesi. Fakat burada görmemiz gereken şu, linç bu anlamda yalnızca cezalandırma değil, toplumsal kimliğin yeniden üretimi. Kalabalık kendi birliğini yok ettiği beden üzerinden teyit ediyordu.
Kendinin ölmesini istiyorsun aslında. Kendinde içindeki kötülüğün ölmesini istiyorsun. Neyse. İçimdeki ahlaksızı öldürmek istiyorum. İşte bu benlik olarak bir parçalanma ve bölünme. Yani burada aslında olması gereken şey benim içimdeki ahlaksız kim? Ya ben kendimi tanımıyorum. O yüzden de burada olması gereken şey kendi ahlaksızlığımla tanışmak ve bütünleşmektir. O zaman başkalarının ahlaksızlıkları beni ilgilendirmez zaten. Derdim bu da olmaz. Aidiyeti bu kadar yıkıcı bir duygu üzerinden de yaşamam.
Bugün de ekranlarda farklı biçimlerde de olsa devam ediyor. İnfaz meydanları kapandı ama seyir bitmedi.
Linç bir kişiyi, bir topluluğu yahut bir kurumu hedef alarak aslında ona öfkenizi yansıtma biçimidir. Bir nevi sanal dünyada kişiyi idam etmektir ya da tüm o öfkenizi örgütlü bir biçimde sunmaktır. Tabii ki eğer bu öfkenin içeriği, niteliği Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı olan bir suça işaret ediyorsa, kişi kasti olarak bunu yaptığı için bu bir suç teşkil edecektir. Çünkü siz kişiyi linç ederken e, mutlaka ona zarar vereceğini, bir şekilde psikolojik olarak onu rahatsız edeceğini bilerek aslında kasti olarak yapıyorsunuz. Ve tabii ki bu eylemin bir hukuki sorumluluğu doğacaktır.
Hannah Arendt, totalitarizmin kökenlerinde totaliter sistemlerin yalnızca bir ideolojiye dayanmadığını, aynı zamanda sürekli bir düşman imgesi üretmek zorunda olduklarını söyler.
Neoliberal kapitalizm bir krize girdi ve o krizleri aşabilmek için yürütme organı sürekli güçlenmek zorunda kalıyor. Yani yasamayla uğraşamıyor, yargıyla, bağımsız yargıyla uğraşamıyor ve güçlü yürütme organlarına ihtiyaç duyuyor. Finansal hareketlerin bu kadar hareketli olduğu, bu kadar öngörülemez olduğu bir modelde yürütmenin güçlü olması gerekiyor ve geniş kitleler de yürütmenin güçlü olması gerektiğini farkındalar ve güçlü liderlerin etrafında kümelenebiliyorlar. Ama o güçlü liderler de bir yöntem olarak memleketi ya da toplumu ikiye bölüp bir düşman yaratmak durumunda kalıyorlar. Fakat o düşmanı yaratırken geniş halk kesimleri, günde on iki saat çalışan, sekiz saat uyuyup kendine bir iki saat ayıran halk kesimleri bu vakanın arka planını düşünecek fırsatı bulamıyor ve atmosfer içerisinde birbirine düşmanlaşıyor insanlar.
Her sistem kendi varlığını sürdürebilmek için yeni günah keçileri yaratmak zorundadır. Ateistler, komünistler, göçmenler, kadınlar, eşcinseller. Çünkü kitlesel ideolojiler toplumu ortak bir korku ya da nefret etrafında birleştirerek işler.
Benim için kötü neyse karşı tarafa atfettiğimde bu durumu, o zaman hem kendimi temize çekmiş oluyorum hem de benim gibi düşünülen insanlarla yeni bir aidiyet kurmuş oluyorum. Yani biz öyle değiliz, biz iyi insanlarız, bir, biz ahlaklı insanlarız gibi. Yani bunu günah keçisinden al da aslında hani fanatik olmaya kadar götürebileceğimiz bir yelpazede yer alıyor. Yani fanatizm de bunun gibidir. Neden? Aidiyet evet çoğunlukla olumlu duygulardan gelişen bir şey ama bazen de karşı tarafa oluşan olumsuz duygulardan da gelişebilir. Mesela işte yani etnik kökenler olabilir bu noktada günah keçisi olarak seçtiğim kişi ya da e, etnik kökenlerin dışında siyasi görüş olabilir, dini inanç olabilir. Onlar öyleler, biz değiliz. Yani biz çok iyiyiz.
Eğer bu ortak düşman yok olursa sistem dağılır. Hannah Arendt'e göre bu mekanizma sadece Nazizm veya Stalin dönemiyle sınırlı değildir. Modern toplumlarda da tekrar eder. Kitleler karmaşık bir dünyada belirsizlikle yaşamak istemez. Bu yüzden tüm kötülükleri somut bir kişiye, gruba ya da sembole yükler. Yani ironik bir biçimde düşman aslında bir düzen aracıdır.
Bugüne gelirsek, dijital çağın iptal ya da linç kültürü de benzer bir işlev görüyor. Bu düşman kitleye hem kimlik hem de arınma duygusu sağlıyor. Çünkü günümüzde artık Byung-Chul Han'ın şeffaflık toplumu olarak adlandırdığı, herkesin birbirini sürekli izlediği bir düzene tabiiz. Bu durumda Panoptikon'un gardiyanı artık devlet değil, biziz.
Sosyal medya o kadar hızlı akıyor ki ben şöyle diyorum, noktalı, çok noktalı ve çok sürekli bir şimdiki zaman yaşıyoruz. Asla bitmiyor şimdiki zaman. Bu yüzden her saniye bir ifşa, her saniye bir denetim, her saniye bir cezalandırma yöntemiyle karşı karşıya kalma kaygımız var.
Artık kimse tarafından zorlanmıyoruz. Ama herkes kendi üzerindeki gözetimi içselleştirdi. Bu toplumsal baskının bireysel karşılığı utanç ve performans kaygısı. Kendi fikirlerini ifade etmek bir tür risk yönetimine dönüşüyor.
Bu sosyal medya ilk çıktığında, ilk çıktığında derken yani iki bin onlu yılların başı itibariyle popülerleşmeye başladığında anonim hesaplarla insanların orada bulunması bana ilk etapta çok demokratik geliyordu. Fakat geçen yıllar içerisinde muhtemelen bu sosyal medya devlerinin algoritmalarını değiştirmesi de bu konuda etkilidir. Anonimliğin kendisi e, ahlaksızlığın da e, erdemsizliğin de gizli kalmasına neden oldu ve insanlar artık sosyal medyayı bir demokratik platform olarak değil, nefretin ya da işte korkunun örgütlendiği bir alan olarak e, görüyorlar. Bu, bu anlamda tehlikeli bir yer olmaya başladı. Artık e, insanlığın faydasınadır diyemiyorum.
Linç kültüründe susturulan kişi kadar kendini sansürleyen milyonlar vardır. Arendt'in söylediği gibi korkaklık da kamusal bir davranış biçimidir. İyi de bu noktada durup şunu düşünmemiz gerekmez mi? Linç kültürünün olumlu sonuçlar yarattığı, adaleti sağladığı durumlar yok mu? The Moral Implication of CancelCulture başlıklı makalenin yazarları iptal ve linç kültürünün ikiye ayrıldığını söylüyor. bir. Cezalandırıcı iptal yani linç. iki. Yeniden dağıtıcı iptal yani dikkat ve itibarı başka yönlere kaydırmak. İlkinde öfke var, ikincisinde ise adalet arzusu. Ama ikisini ayıran çizgi gittikçe inceliyor. Ohio Üniversitesi'nden Eve Ng'nin analizine göre linç kültürü başlangıçta bir çeşit sosyal adaleti sağlama pratiğiydi. Irkçılığı, cinsiyetçiliği, tacizi görünür kılmanın, gücü ise hesap verebilir kılmanın bir yolu. Me Too hareketi ya da Oscar So White kampanyaları iptal kültürünün bu olumlu yüzünü temsil etti.
Ama kısa sürede hesap soran ahlakın kendisi yeni bir iktidar biçimine dönüştü.
Bence son yıllarda zaten bizim büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bu.
İktidarın söylediğiyle linç kitlesinin bir ortaklaşma zemini var. Çoğunluk fikri önemli bir nokta. Yani ben buranın sahibiyim. Evet, sen de burada yönetimdesin, devletsin vesaire. Biz birbirimize çok çatışmıyoruz. Mümkünse de çatışmayalım. Linçlerin bir kısmı sen çok iyi görevini yapmadığın için senin yerine ben yapıyorum dediği yerde çıkıyor.
Özellikle sosyal medya o kadar büyük bir güç ki devletin o denetim mekanizmasını işletmeyeceği hadiseleri bile siz sosyal medyada etiket yaparak, öne çıkartarak bir anda devleti o mekanizmayı çalıştırmak zorunluluğunda bırakıyorsunuz aslında. Bir anda gözaltına alma zorunluluğu hissediyor polis.
Bu haliyle baktığınızda bir çatışma, görünürde bir çatışma varmış gibi gözüküyor. İktidarla, hakim iktidarla. Onun otoritesine bir karşı çıkıyor. Ama biraz derine inip neye karşı çıkıyor bu linç kitleleri dediğimizde aslında genel hakim yapıya, işte bir toplumu toplumu yapan ilkeler ne ve o toplum nasıl kurulmuş fikriyle ortaklaştığını görüyoruz.
N G'nin ifadesiyle bu kültür hem mağdurlara ses verdi hem de yeni bir sessizlik üretti. Artık insanlar hata yapmaktan değil, yanlış anlaşılmaktan korkuyordu. İşte bu kısım gerçekten ilginç. Gerçekten de artık bir şey paylaşmadan önce on kez düşünmeye başlamadınız mı? Anonim hesaplarınız varsa bilemem. Ama çoğumuz artık fikirlerimizi beyan etmekten çok kimseyi rahatsız etmemenin yorgunluğunu taşıyoruz.
Çok büyük bir parçalanmışlık yaratıyor bu baktığın şey. Çünkü diyelim ki evet ben artık hani sürekli olarak birisinin beni izlediğini ve benimle ilgili düşüncelerini e, düşünerek yaşıyorsam bu benim spontanlığımı, yaratıcılığımı ortadan kaldırır. Yani o sürekli bir kamerayla gezmeye dönüşür. Yani ben bunu yapıyorum ama insanlar acaba benim hakkımda ne düşünüyorlar? Yani ben kimim değil, benim hakkımda ne düşünüyorlar da performans geliştirmeye gider. Yani sen artık performans yaratan bir kişiliğe dönüşürsün. Performans yaratan bir benliğe dönüşürsün. Burası da baktığın zaman kişiyi kendisinden uzaklaştıran taraftır. O yüzden de nasıl görünüyorum kişinin sürekli olarak yaptığı hareketleri bir başkasının gözünden değerlendirip ve ona göre davranmasına sebebiyet verir. Bu da kendinden uzaklaşmak aslına bakarsan. Yani kişinin benliğinin korunabilmesi için mahremiyet şart bir tarafıyla baktığımızda. Biraz tartarak gitmek gerekiyor. Ne kadar acaba başkaları için davranmaya başladım? Ne kadar insanların düşünceleri kendi düşüncelerimin önüne geçmeye başladı? Yani burayı kollayarak gittiğinde bir tık korumanın daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu vardır, yani görünür olmak bir şekliyle bir mecburiyet gibi de, yani bu devirde baktığımızda. Ama görünür olmanın psikolojideki karşılığı onaylanmaktır, duygularının görülebiliyor olmasıdır. Yani görünür olmanın amacı burada şaştı. O yüzden ben görünür olmak istiyorum ama görünür olmak istediğimde de istediğim şeyi elde edemiyorum. Yani ben linç edilmek için görünür olmak istemiyorum aslına bakarsan.
O yüzden linç ve ifşa tartışmalarının merkezinde iki soru var. Birini susturmak bazen gerekli midir ve bu adaleti mi sağlar yoksa korkuyu mu? İngiliz ahlak felsefecileri Piers Benn ve Jeremy Stangrum'un pozisyonları buradaki çatışan fikirleri özetliyor. Benn'e göre iptal kültürü bir tür ahlaki paniktir. Toplum kusursuzluk talebiyle insan doğasının kırılganlığını unutur. Yanlış bir cümle, kötü bir şaka, geçmişte atılmış bir tweet, hepsi insanın hatalı oluşunu değil, toplumun bağışlayamama biçimini gösterir. Fakat Stangroom aynı fikirde değil. Ona göre bazı fikirler yalnızca yanlış değildir, aynı zamanda zararlıdır. Irkçılık, cinsiyetçilik, homofobi gibi söylemler zaten asırlardır tartışılmıştır. Onları yeniden düşünce özgürlüğü adına meşrulaştırmak, güç sahiplerinin zulmünü sürdürmektir.
Halihazırda çok ciddi baskı altında kalan ve baskı altında kaldığı nesne olarak herkesin kabul ettiği bir özneyi ele alalım. Atıyorum mesela bu bir L G B T İ birey olsun. Bu kişinin yaptığı bir şeyin üzerinde tepinmek bizi istemediğimiz sonuçlara götürebilir. Fakat buna karşın istediği zaman medyada kendini ifade edebilecek olan, geniş toplumsal kesimler tarafından sahiplenilen, norm olanın yanında duran kesimlere karşı yapılan haberlerde daha cüretkar olmalı medya.
İptal kültürü değil, sonuç kültürü. Sonuçta sözün de bir bedeli olmalı.
Modern dünyada aslında modern hukuk sisteminde bence en belirsiz alanlar gerçekten de ifade özgürlüğü. Çünkü zaten ifade özgürlüğü sosyal medyanın da hayatımıza gelmesiyle modern hukuk sisteminin nasıl entegre olması gerektiğini bilmediği garip bir alana dönüştü. E, maalesef mahkemelerde de bu sınır çok iyi çizilemiyor. Belki de buradaki kavram ölçülülük olsa gerek ve diğer kişinin hak ve özgürlüğünün korunması hususu olsa gerek. Çünkü anayasada temel haklar vardır bilirsiniz. Bu temel haklara dokunulmaz. Ancak neyle dokunulur? Eğer başka bir kişinin hak ve özgürlük sınırına giriyorsanız yahut milli güvenliği tehdit ediyorsanız yahut kamu düzenini bozuyorsanız, genel sağlığı bozuyorsanız ancak o temel hakkın özüne kanunla sınırlı bir şekilde dokunabiliriz. Bu yüzden de e, tabii ki e, her dosyaya bakmak gerek ama direkt farazi şekilde bir sınır hiçbir hukukçu bence çizemez. Yine de e, kişinin aldığı zarar e, ve kamu düzeninin aldığı zarar belki göz önünde bulundurulursa o ölçülülük kriterinin iyi dengelenmesiyle bir cevap bulabiliriz bu soruya.
Burada başka bir tehlike daha var. Performatif müttefiklik diyelim buna. Yani ayrıcalıklı kişilerin adalet mücadelesine gerçekten inanmak yerine kendi imajlarını korumak adına dayanışma taklidi yapması.
Bu durum ahlaki bir piyasa yarattı bir bakıma. Çünkü bugün sosyal medyada ahlaki performans sergilemek, doğru yerde, doğru zamanda doğru sözü söylemek oldukça önemli.
Aidiyet hissi <clears throat> çoğunlukla olumlu duygulardan gelişen bir şeydir aslına bakarsanız. Nedir? Aidiyet hissi benim gibi, benim gibi düşünen, benim gibi hisseden, benim değerlerime sahip insanlarla bir arada olduğumda geliştirebileceğim bir şey. Güvende hissettirir, kendime güvenimi de arttırır. Ama bunu oluştururken ben ve benim gibiler ve benim gibi olmayanlara ihtiyaç duyulduğunda zaten fanatizm ya da baktığımız zaman bir öteki veya düşmanca bir şey oluşturmuş oluyorum. Her zaman buna gerek var mı? Aslında her zaman buna gerek yok.
Linç ve iptal kültürü başlangıçta adalet için doğdu ama kısa sürede ahlaki bir ekonomiye dönüştü. Bu ekonomide öfke beğeniye, suçlama trafiğe, dayanışma takipçiye dönüşüyor. Bir skandal patladığında markalar hızla pozisyon alıyor. Logo renklerini değiştiriyor, değerlerimize aykırı açıklamaları yayınlıyor, bir sonraki gün aynı ürünleri yeniden satıyor. Reklam dünyasında buna woke washing deniyor. Politik bilinçle yıkanmış bir marka imajı. Batı demokrasilerinde uzun süre ifade özgürlüğü hukukun en kutsal alanıydı. Fakat sosyal medyanın yükselişiyle hukuk, ahlaki infaz karşısında hızla geri çekildi.
Hukuk doğası gereği asla sosyal medyaya yetişemez. Daha doğrusu günlük hayata yetişemez, erişemez. Çünkü biz yargılama sürecinde hep masumiyet karinesini baz alırız. Tabii ki delilleri toplayacağız ve orada farklı yargılama süreçleri bizi bekleyecek. E bu yüzden eğer siz bir gerçeği ortaya çıkarmak istiyorsanız, delil toplamak istiyorsanız, soruşturmanın gizliliğinden dolayı da yavaş olmak zorundasınız.
Platformlar ne yargı ne de basın ama pratikte her ikisi gibi davranıyorlar. Bir kullanıcı iptal edildiğinde onun hesabını askıya alan da, kaldıran da, görünür hale getiren de algoritmalar. Hukukçular bu duruma platform justice yani platformların adaleti diyor.
iki bin yirmi bir yılında Donald Trump'ın bir konuşmasından sonra kongre baskını diye geçer literatürde. Bir anda Twitter, YouTube gibi sosyal medya kuruluşları Donald Trump'ın hesabını askıya aldı ve konuşmasını kapattı aslında. Normalde verilen bir mahkeme kararı yoktu. Donald Trump konuşabilirdi. Ama belki şiddete teşvik edebilir tırnak içinde bu şüpheyle konuşmasını istemediler. Ve çoğu zaman basın da bunu özel şirketlerin bir sansür olarak nitelendirdi ve böyle aksettirdi basına.
Bu haliyle bu şirketler devletleşiyorlar bir yandan da. Yeni bir kamusal alan yaratıyorlar ve o kamusal alanı düzenleyecek yetkiyi kendilerinde görüyorlar. Örneğin benim ne yazdığımın suç olduğunu ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, Türkiye Cumhuriyeti yargı organı belirlemeli.
Türkiye'de ve Avrupa'da partiler linçin bu yeni gücünü hızla keşfetti. Parti merkezleri kriz masalarını sosyal medya verileriyle kuruyor. Önce kimin linç edildiğini, sonra bu lincin hangi seçmen grubunda yankı bulduğunu ölçüyor.
Yani linç kültürü artık siyasal bir strateji. Bir adayın geçmişi, paylaşımları, özel hayatı kampanya dönemlerinde birer mühimmat. Linç ya da iptal kültürü çağımızın çelişkili reflekslerinden yalnızca birisi. Bazen adaleti halkın eline veriyor ama bazen de vicdanı algoritmaya teslim ediyor. Kimi zaman susturulması gerekenleri susturuyor ama kimi zaman konuşması gerekenleri sessizliğe itiyor. Bu yüzden görünen o ki mesele linç iyi midir, kötü müdür sorusundan çok adalet kimin elinde, ses kimde kalıyor sorusuyla ilgili. O yüzden linç kültürü dosyasının bu ilk bölümünde doğrudan bir yargıya varmak yerine konuyu farklı boyutlarıyla ele alarak düşünceye alan açmak istedim. Gelecek bölümde konuklarımızdan biriyle tartışmayı daha da derine götüreceğiz.